Çok kıymetli başkanımız, yöneticilerimiz, Eskişehirspor'un camiasına mutlu bir haber vermek için bugün bir araya geldik. Tabii e, geçen yılda çok umutluyduk. Eskişehirspor'un mevcut durumundan hiçbir Eskişehirli, hiçbir Eskişehirsporlu memnun değil. Bizler de bunu dert edinen insanlar olarak e, Eskişehirspor'un bir an önce Süper Lig yolunda hızlı adımlarla yukarı doğru çıkmasını istiyoruz. Tabii e, milletvekili olmadan önce de olduktan sonra da Eskişehirspor'u hızlıca Süper Lig'e çıkartmak için elimizden gelen her şeyi yapacağıma söz vermiştim. Geçen yıl gene yönetime sordum, nasıl futbolcu istiyor musunuz, bir şeye ihtiyacınız var mı? Geçen sene iki tane futbolcu almıştık, bir kaleci, bir santrafor. E, ama geçen sene e, rast gitmedi işlerimiz. E, esasında geçen sene şampiyon olabilirdik ancak e, tabii futbolun doğrusu yok. E, bu sene inşallah e, yeni yönetimimiz iyi bir ivmelenme yakaladı. E, takımımızın e, oynadığı futboldan da çok mutluyuz açıkçası. E, geçen sene yine lider gitmemize rağmen bu kadar iyi bir futbol oynamıyorduk. Bu sene daha iyi oynuyoruz. E, yine e, başkanıma ve yöneticilere devre arasında bu stadyumun e, Eskişehirspor'a tahsisiyle ilgili e, bir protokol yaparken orada devre arasında bir ihtiyacınız olursa ben karşılarım demiştim. O doğrultuda başkanımız ve yönetimle yaptığımız görüşmelerde e, futbolcu istekleri oldu. Tabii o futbolcu, bu futbolcu, onu alalım, bunu alalım. Dedim ki en iyisi kimse bizi ligde ihtiyacımız olan, almış olmak için değil, ihtiyacımız olan bölgelere. Tabii e, Anadolu Üniversitesi'nden, o da Eskişehir, Eskişehir'in bir e, kulübü, üçüncü ligde. Anadolu Üniversitesi'nden e, Ali Fırat Kasap ve Umut Akpınar'ı e, istediler. Sağ olsun Anadolu Üniversitesi yönetimi ve başkanına da buradan e, teşekkür ediyorum. Eskişehir Kulübü olduklarını, Eskişehir aidiyetine sahip olduklarını Anadolu Üniversitesi Kulübü başkanı yöneticileri gösterdiler. E, futbolcularımızın Eskişehirspor'a gelmesi yönünde e, büyük tavizler verdiler, büyük toleranslar sağladılar bize. E, ben de e, Eskişehir'in e, seçilmiş milletvekili olarak, Eskişehirspor'un eski başkanı e, olarak e, transfer masraflarını karşılayarak iki kardeşimizi Eskişehirspor'a kazandırdık. İnşallah Eskişehirspor e, bu noktada e, yeni transferlerimizle inşallah e, mutlu sona bu sene ulaşacak. Ben garanti görüyorum. Bu doğrultuda da sizlerin de e, üzerine çok büyük sorumluluk düşüyor. Çünkü Anadolu Üniversitesi Kulübü de çok büyük fedakarlık yaptı. Ben de çok büyük fedakarlık yaptım. Sizleri buraya getirmek için üzerinizdeki sorumluluk yüksek.
Bu bilinçle inşallah takıma katkı sağlayacaksınız. E, bu doğrultuda inşallah e, bu sene mutlu sona ulaşacağız. E, ben yönetime ve başkanımıza güveniyorum. Arkasındayız. Bugün bunları yaptık. Yarın da yine e, Eskişehirspor'un geçmişte nasılsa bundan sonra da hep yanında olacağız. Tabii e, Eskişehir'de e, yapılan, Eskişehirspor'un haricinde e, yapılan hizmetler de var. Özellikle e, bu oturdu, içinde oturduğumuz tesis iki bin sekiz yılında benim başkanlık dönemimde yapıldı. iki bin sekiz yılından itibaren Eskişehirspor hiçbir çivi çakılmamıştı. Ee, yine Spor Bakanlığımız, ben de yine buna şahit oldum. Öyle bir şansım var. Ee, milletvekili olduğum partide hükümetimizin e, bakanlığı tarafından yine şu karşıda gördüğünüz tesisler yapıldı. Ee, bundan dolayı da çok mutluyuz. Ee, hükümetimizin Eskişehirspor'a ve Eskişehir'e verdiği değeri de bu yapılan tesisler gösteriyor. Ee, bu sene iyi bir e, şey yakaladık, e, hava yakaladık. Tabii yıllardır ben iki Eskişehirspor Başkanlığım, yöneticiliğim döneminden beri belediyelerin Eskişehirspor'a el atması ve destek vermesi noktasında hep e, hayıflanıyorduk. E, bu doğrultuda bu dönem e, belediye başkanlığı adaylığımızda verdiğimiz taahhütler vardı. Sonra e, mevcut belediye başkanımızın da onun üzerine verdiği e, taahhütlerle Eskişehirspor'a e, belli katkılar sağlıyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. E, hiçbir belediyenin Eskişehir'de Eskişehirspor'a e, hizmet ettim veya Eskişehirspor'a destek oldum diye e, övünmesine gerek yok. Çöp toplamak kadar doğal bir görevi Eskişehirspor'a destek olmak. Hem belediye başkanlarının hem de milletvekillerinin ve Eskişehir'deki atanmış, e, seçilmişlerin, e, onun için belediye başkanlarımızın e, bu tutumu devam etmesini e, diliyor ve istiyorum. E, Eskişehirspor'un ayrıca daha önce e, Eskişehir'deki çevre yolunda İsmar e, market e, zincirinin yeri ve benzinlik Eskişehirspor'undu biliyorsunuz. O dönemin e, belediye başkanı Yılmaz Büyükerşen, e, işte burayı siz e, devrini yapın, ben yine size vereceğim, Eskişehirspor'a vereceğim dedi. O dönem ben e, o dönemki yöneticilerimize söyledim ya, bu adam bizi kandırır bak vermez dedi ama yine de imza attık, e, belediye başkanımızdır sözünde durur diye orayı o zaman verdik. Ancak bugün gelirken yine baktım, orası şimdi çağdaş marketleri ve benzinlik oluyor. Aslında orası Eskişehirspor'undur.
Eskişehirspor'un hakkıdır. Ben buradan e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bir çağrıda bulunuyorum. Buranın Eskişehirspor'a devrini hızlıca yapmaları lazım. Yani Eskişehirspor'dan gasp edilmiş bir yerdir. Yani burası Eskişehirspor'undur ve gelirleri Eskişehirspor'a aittir. Ve burayı e, başkanımız bizi kırmaz. Eskişehirspor'a da e, e, olumlu bakıyor. E, bu doğrultuda orayı Eskişehirspor'a tekrar istiyoruz. Çünkü Eskişehirspor'un kalıcı gelirlere ihtiyacı var. E, bunun dışında Eskişehir'de bakanlığımızın yaptığı büyük hizmetler var spor alanında. Benim de e, milletvekili olmamla birlikte bu işlere biraz hız verdik. E, bu doğrultuda Eskişehirspor biliyorsunuz e, stadyumda oynuyor ancak stadyumun masraflarına Eskişehirspor'un gelirinin karşılaması mümkün değil, değil mi başkanım? Evet. Bu masrafları e, gençlik sporumuz hiçbir şehirde olmadığı gibi Eskişehir'de e, bu masrafları biz karşılıyoruz. Eskişehirspor e, orada maçlarını oynasın diye. Ee, onun dışında e, biliyorsunuz amatör futbol kulüplerinin bazı sorunları vardı. Saha sorunları var Eskişehir'de. E, bu sorunlarla da ilgili e, belli çalışmalarımızı yaptık. E, Mutalıp'ın saha sentetiği yenilendi. E, diğer bir sahamızın e, yirmi dört saat e, gece maçlarında oynayabileceği şekilde aydınlatmaları ve seyirci, e, misafir seyirci tribünleri e, yapıldı. Osman Gazi sahamızda bir zemin sorunu var. Onu da hızlıca kararını aldık. Oranın da zeminini iyileştirmesini yapacağız. Onun dışında iki gün önce Spor Bakanımız ve Cumhurbaşkanımız buradaydı. Sağ olsunlar İnönü'ye bir tane büyük amatör kulüplerinde oynayacağı bir sahanın konusu konuşuldu ve İnönü'ye hızlıca bu sahayı yapıyoruz. Onun dışında Sarıcakaya'da da olmayan bir semt sahası yapacağız. Sarıcakaya'da şu anda gençlerimizin oynayacağı bir sahamız yok. Ayrıca Eskişehir'de dezavantajlı mahallelere on adet semt sahası yapılması konusunda bakanlığımızla mutabık kaldık. Özellikle ihtiyaç sahibi mahallelerde bu on adet semt sahasını hem amatör spor kulüplerinin hem altyapıların hem de o bölgedeki öğrencilerimizin kullanımına iki bin yirmi beş sonuna kadar sağlayacağız. Eskişehir'de ayrıca Sazova atletizm pistinin de zemin yenilenmesi yapıldı ve hizmete açıldı. Bunun dışında yine bakanlığımızın Spor Toto marifetiyle Anadolu Üniversitesi'nin içinde yeni bir kapalı spor salonu inşaatı bitmek üzere. Bunu da iki bin yirmi beş yılı içinde hizmete açacağız. Yani hükümetimizin hem Eskişehirspor'a hem şehrin sporuna, özellikle amatör kulüplerin ihtiyacı olan saha E, ihtiyaçlarını gidereceğiz. Yine buradan amatör spor kulüplerimizin neye ihtiyacı varsa saha ve tesis anlamında bizlere ulaşsınlar. Biz bunları karşılamak için e, elimizden gelen ne varsa yapacağız. Eskişehir'e yapılmamış e, yatırımları, en son yıllarda yapılmamış yatırımları büyük oranda birkaç yıl içinde tamamlayacağız. Hem semt sahaları hem de spor e, tesisleri anlamında. Bir de e, biliyorsunuz bu karşıda Spor Bakanlığı'nın e, yaptığı yeni tesislerimizin iç tef- tefrişatı var. Şimdi bu iç te- tefrişat konusunda da Eskişehir'deki iş adamlarından, belediyelerden destek bekliyoruz. Yani bakanlığımız bunu, binasını anahtar teslim yaptı. Ancak bu bununla bitmiyor. Bunun futbolcuların yatacağı yerler, kalkacağı yerler, çarşafı, yorganı, yastığı. Bunları inşallah Eskişehirli iş adamlarına buradan çağrıda bulunuyorum, belediye başkanlarına. Bunu hızlıca e, tamamlarsak inşallah yıl sonunda şampiyon olduğumuzda üçüncü ligde yeni bir tesiste e, işlerimize e, başlayacağız. E, bu arada e, imzalar atalım istiyorsanız. Buyurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, basın mensuplarını yakalamışken e, soru varsa onları alalım. Herhangi bir soru varsa o soruları cevaplayalım. Ondan sonra tabii buyurun.
Ben soru sorabilir miyim? Sayın Vekilim, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt geçen gün katıldığı bir canlı yayında e, bizim kadar bu sezon Eskişehirspor'a katkı sağlayan başka birisi varsa çıksın iddia etsin. En çok Kazım Kurt yardım etmiştir dedi.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi Kazım Kurt, e, Odun, yani Odunpazarı Belediye Başkanı her konuyu siyasi polemik yapıyor. Bu yüzden e, inandırıcılığı maalesef yok. E, ben de ona bir e, cevap vermek istemiyorum. Yani kimseyle kavga etmek istemiyorum. Burada Eskişehirspor, önemli olan Eskişehirspor. Sen çok vermişsin, sen az vermişsin. Yani belediye başkanları bununla övünmemeli. Zaten senin asli görevin Eskişehirspor'a sahip çıkmak. Yani bununla niye övünüyorsun ki? Yıllardır yapmadığınızı bizim zorumuzla yapıyorlar şu anda. Tabii e, şimdi e, büyük, e, Odunpazarı Belediye Başkanı e, eğer Büyükşehir Belediye Başkanı adayı falan olmak istiyorsa partisiyle, rakibi ben değilim. Rakibi Ayşe Ünlüce. Onun için Ayşe Ünlüce ile uğraşsın. Benimle uğraşmayı bıraksın. Benim Kazım Kurt'la, Ahmet'le, Mehmet'le, şahıslarla bir derdim yok. Benim rakibim de değil. O yüzden o Ayşe Ünlüce rakibiyle uğraşsın. Bizimle uğraşmayı bıraksın. Eskişehirspor'a e, hizmetlerimizi, yani benim Eskişehirspor'a verdiğim maddi manevi e, katkıların zekatını bile veremezler. Onun için burada kim çok vermiş, kim az vermiş onların hiçbir önemi yok. Burada önemli olan Eskişehirspor'un şampiyon olması.
Şampiyon olduktan sonra bu işleri e, şey yapan çok olur, sahiplenen çok olur. Şimdi onların hevesindeler. Biz iki bin yedi iki bin sekiz yılında Süper Lig'e çıktığımızda e, İstanbul'daki maçlarda hiçbiri yoktu. E, İstanbul'daki e, maçların sonundaki şampiyonluk maçına Yılmaz Hoca geldi. Tabii Yılmaz Hoca Eskişehirspor'a soğuk bakan, Eskişehirspor'un elinden tesislerini alan, gelirlerini alan bir başkandı. E, ondan sonra şampiyon olduktan sonra bir baktım eline şeyi almış, kupayı almış, geziyor sahanın içinde. Onun için şampiyon olduktan sonra, başarı geldikten sonra sahiplenen çok olur. Burada önemli olan kimin neye destek verdiği değil, Eskişehirspor'un sonucunda başarılı olması, şampiyon olması. Eskişehirspor'un bu ligden çıktıktan sonra da işi bitmiyor. Esas ondan sonra sorunlar başlıyor. Biz belediyeleri inşallah ondan sonra göreceğiz. Yani çünkü üç yüz beş yüz milyona yakın bir borç olduğu söyleniyor.
Evet.
Yani tam rakam şu anda bilemiyorum ben. Ee, şimdi amatör ligde olduğumuz için şu anda bu borçlar üzerimize gelemiyor. Ama biz bu ligi atladıktan sonra bu borçların hepsi kapıya gelecekler. İşte buradaki sandalyeyi, masayı icra etmeye başlayacaklar. Yani onun için Eskişehirspor'un mücadelesi bu ligi atlamayla bitmiyor. Esas mücadele bu ligi atladıktan sonra başlıyor. Sonra üst liglere kadar zorlu bir mücadelemiz var. Bu mücadelenin her bir noktasında Nebi Hatipoğlu e, AK Parti hükümeti olacak, desteğini sonsuz verecek. Bizim hiçbir siyasi beklentimiz yok. Ben siyasete girmeden önce de Eskişehirsporluydum. Siyasete girdikten sonra da Eskişehirsporluyum. Benim hiçbir siyasi beklentim yok. Bir dahaki dönem beni seçermiş, Eskişehirliler seçmezmiş, partim beni milletvekili adayı yapar mı? Benim böyle bir beklentilerim yok. Ben Eskişehirliyim. Eskişehir'de doğdum, Eskişehir'de büyüdüm. Bu kulübü iki bin sekizde, iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Süper Lig'e çıkan başkanım, bu tesislere, oturduğunuz tesisi yapan başkanım. Onun için benim hiçbir beklentim yok. Siyaset öncesinde de sonrasında da Eskişehirspor'a, Eskişehir'e hizmet etmeye devam edeceğiz. Önemli olan burada Eskişehirspor. Geçen e, rektörümüz yeni atandı, ziyarete gittiğimde onu söyledim. Eskişehir'in en büyük markası Eskişehirspor e, ve Anadolu Üniversitesi. Eskişehirspor Amatör Lig'de ve bunu bir an önce kalkındırmamız lazım. Bir de e, kamuoyunda özellikle Odunpazarı Belediye Başkanı'nın e, kendi ağzıyla ben seyretmedim, söylemiş sağda solda Nebi Hatipoğlu Anadolu Üniversitesi kulübünü satın aldı diye. Yani böyle bir şey de e, bilmiyorum söylemiş.
Sizi sahiplenin diyorsun.
Yani biz, benim öyle bir e, durumum yok. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin kulübünün bir yönetimi ve başkanı var. E, biz Eskişehirsporluyuz.
Biz Anadolu Üniversitesi'ni ancak Eskişehirspor'a destek olsun diye destekleyebiliriz. Yoksa Eskişehir'de tek kulüp vardır, Eskişehirspor'dur. Başka da kulüp yoktur kardeşim. Biz bunu biliriz, bunu söyleriz. Bundan sonra da Anadolu Üniversitesi inşallah e, iyi yerlere gelecektir. O da onlar da Eskişehirspor'a da destek vereceklerdir. Ben onlara da buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Başka sorusu olan var mı?
Her şeyi yanıtladınız zaten.
Evet.
Soracak.
Tamam. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.